Ülkemizin en önemli sembolü Denizli dendiğinde muhakkak akla gelen bembeyaz pamukları andıran Pamukkale travertenlerindeyim şu anda. İnsan burada bu travertenlerde bembeyaz görüntüsüyle adeta bulutlarda geziyor gibi hissediyor. Pamukların üzerinde yürüyor gibi hissediyor. O kadar kalabalık ki gerçekten şaşırmamak elde değil. Yazında kışında zaten dünyanın ilgi odağı olan bir yer Pamukkale travertenleri. Ve işte Pamukkale travertenleri dünyanın en şifalı suları olarak da biliniyor. Zaten bulunmuş olduğum bu travertenler 2500 yıl boyunca şifahane olarak kullanılmış. Bakın görüyorsunuz bembeyaz travertenler var. Bu travertenler aslında zaman içerisinde içinden çıkan termal ve şifa dolu suların içerisinde yer alan kireçler ve mineraller sayesinde oluşuyor. Düşünsenize yerin altında çok şifalı ve mineral dolu, vitamin dolu sular var ve binlerce yıl boyunca işte buradaki kayaların üzerinden akıyor. Bu sular binlerce yıl içerisinde bu kayaları aşındırarak, oyarak böyle havuzlar haline getirmişler.
Çekilebilir miyiz?
Evet efendim. Tabii ki fotoğraf çekilebiliriz ama bedava çekinmek yok.
Merhabalar.
Beğendiniz mi onu söyleyin.
Çok beğeniyoruz zaten, her zaman izliyorduk.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sizi nasıl tanımamak mümkün mü efendim?
Allah razı olsun. Denizli'yi beğendiniz mi?
Çok çok beğendik.
Pamukkale'yi beğendiniz mi?
Hoşumuza gitti, evet.
Nereden geldiniz?
Aksaray'da.
Aksaray'dan. Bütün Aksaray'a da selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Aksaray'dan Sultanhanı'na da bekliyoruz.
Geleceğiz Aksaray'a inşallah.
Evet, dünyanın en büyük kervansarayı, onu da unutmayalım.
Aa, harika.
Aynen. Evet.
Geleceğiz, göreceğiz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İyi tatiller diliyorum.
Sağ olun, hayırlı günler.
Hadi fotoğraf çekinelim. Ben size selfie yapayım.
Tamam.
Sosyal medyada da paylaşacağız bu fotoğrafları. Facebook adresimiz Dünyayı Geziyorum. Twitter Dünyayı Geziyor ve YouTube kanalımız Esirgenç TV. Instagram adresimiz Dünyayı Geziyor. Şöyle selfie yapıyorum. Harika. O kadar güzel ki dünyanın her yerinden turistler buraya akın etmiş durumdalar gerçekten. Fotoğraf çekinenler, video çekinenler, sosyal medya için görüntü alanlar, evlenenlerin tabii doğa stüdyosu burası çok fazla ilgi görüyor bu şahane Pamukkale travertenleri. İçinde yaklaşık 37 derecelik, 35-37 derecelik termal sular bulunuyor. İşte bu termal suların da tarih boyunca birçok hastalığa iyi geldiğine inanılmış. Cilt hastalıkları, farklı farklı egzama, kemik hastalıkları, romatizmalar, bel boyun sıkıntıları, hatta içildiği zaman iç organlara dahi çok iyi geldiği söyleniyor. Ve işte bu nedenle de binlerce yıl boyunca bu bölge şifahane, kaplıcalar, hamamlar bölgesi olarak anılmış. Ta bu travertenlerdeki sulara girmek için insanlar dünyanın öbür ucundan buralara gelirlermiş. Çok güzel bir görüntüye sahip, çok güzel sulara sahip. Hayran kalmamak elde değil. Şöyle yavaş yavaş ilerleyeceğim. Katman katman, katman katman bakın havuzlar aşağılara doğru iniyorlar. O kadar güzel ki kalemle çizilmiş gibi. O yoğun hayatın stresinden, büyük kentlerin yoğunluğundan, Kaçmak isteyenler buraya geldiğinde sonuna kadar huzur buluyorlar ve dinleniyorlar. Pamukkale'nin şifalı sularla dolu travertenleri tarih boyunca da bu şekilde hep kalabalık olmuş. UNESCO Dünya Mirası korumasında olan bu eşsiz doğal oluşumda 33 ile 100 derece arasında değişik sıcaklıklara sahip olan 17'den fazla termal su kaynağı bulunuyor.